Gündemimizi uygulamaya geçiyoruz. Önce saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla <clears throat> toplantımıza başlayacağız. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, kulübümüzün kuruluşundan bu yana kurucu olarak, başkan olarak, yönetici olarak kulübümüzde görev yapmış ve ebediyete irtihal etmiş bütün değerli büyüklerimiz ve üyelerimiz için, kulüp üyelerimizden, Yüksek Divan Kurulu üyelerimizden ebediyete irtihal edenlerin, kulüp çalışanlarımızdan, kulüp sporcularımızdan ve taraftarlarımızdan ebediyete irtihal edenlerin, vatan savunması, istiklal ve bayrak mücadelesi veren ulusumuzun vatanının bölünmezliğini korumak için şehit düşen güvenlik güçleri, polis teşkilatı mensuplarımızın, Can Azerbaycan'ın son zamanlarda verdiği büyük mücadele ve katliama karşı büyük direniş gösterirken kaybettiği Azerbaycan vatandaşlarının, şehit olanların, ebediyete irtihal edenlerin ve yakın tarihte kaybettiğimiz Koç ailesinin kıymetli evladı, başkanımızın da halası Sayın Suna Kıraç'ın aziz hatırası ve manevi ruhlar önünde hepinizi saygı duruşuna davet ediyorum.
Kulübümüzün değerli başkanı Sayın Ali Koç, değerli yönetim kurulu üyeleri, bu yayını gerçekleştiren Fenerbahçe T V ve kulüp çalışanlarımız ve bizi izleyen başta Fenerbahçeliler olmak üzere tüm izleyicilerimizin hayırlı günler, koronavirüsten korunmalar ve sağlıklı bir yaşam içinde yaşamalarını dileyerek saygı ve sevgi sunuyorum. Temmuz ayında yaptığımız en son toplantıda inşallah Ekim ayındakini canlı yaparız demiştik. Ama bugün de dünyada ve ülkemizde devam eden koronavirüs nedeniyle yine online üzerinden son toplantımızı yapıyoruz. iki bin yirmi bir yılının ilk toplantısı Ocak ayı sonunda olacak. Allah o günlerde bizleri, ulusumuzu, kulübümüzü, çalışanlarımızı, yönetimimizi hastalıktan beri kılsın ve inşallah online olarak değil artık yüz yüze Yüksek Divan Kurulu toplantılarını yapmak bizlere nasip olur. Bugünlere de şükrediyoruz. Dünyadaki büyük salgının ülkemizde bir nebze olsun daha azını yaşıyoruz. Ama hükümet yetkilileri ve Sağlık Bakanımızın da devamlı dile getirdiği gibi tedbiri elden bırakmamamız lazım. Rehavete dönmememiz gerekir. Her birey, bizler, evlatlarımız, arkadaşlarımız, ülkede yaşayan seksen üç milyon bu konuda titiz ve dikkatli olmamız gerekir. Kulübümüz son üç aylık dönemde başta futbol sezonu, basketbol sezonu başladığı için sportif faaliyetlerini artık sahaya yansıtmaya ve sporcularımız formalarını terletmeye başladılar. Yönetim Kurulu faaliyet raporunda ve başkanımızın konuşmasında bütün şubelerimizin faaliyetleri, başarıları ve son içinde bulundukları durumlar, transferler vesaireler hepsi ayrıntılarıyla dile gelecektir. Ben fazla detaya girmeden kulübümüzün başarılı bir sezon geçirmesini, iki bin yirmi bir yılında Haziran ayında yapılacak yeni seçimlere kadar ki kalan sürede başkan ve yöneticilerimizin başarılarının devamını diliyorum.
Fenerbahçe Kulübü her türlü şarta ve her türlü olumsuzluğa rağmen camiasının gücü, taraftarının gücü, yönetiminin gücü sayesinde hep diri kalmıştır, ayakta kalmıştır ve Türk sporunda lokomotif görevini her zaman şimendifer olarak yerine getirmiştir. İnşallah böyle olmaya da devam edecektir. Bu Temmuz ayında yaptığımız son toplantıdan bu yana ülkemiz Kurban Bayramı'nı yaşamıştır. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı yaşamıştır. yirmi dokuz Ekim'de de Cumhuriyet'in kuruluşumuzu, Cumhuriyetimizin kuruluşunu temsil eden Cumhuriyet Bayramı inşallah hep beraber yaşayacağız. on Kasım'da da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm günüdür. Onu rahmetle anacağız. Kulübümüz biraz önce de belirttiğim gibi Türk sporunun lokomotifi. Tabii bu lokomotiflik görevini idari yönden başkan ve yöneticiler, tatbiki yönden de sporcularımız yürütmektedir. Sporcularımızın bilhassa amatör şubelerde yarışan ve kulübümüzü temsil eden sporcularımızın iftihar edeceğimiz kulübümüzü başarıyla temsil eden yarışmalarını izliyoruz. Bunlardan mutluluk duyuyoruz. Amatör şubelere bakan ve görevi amatör şubelerde belli şubeleri yönetmek olan yöneticilerimiz de ve tabii ki onlara bu görev veren başkanımızı da bu vesileyle tekrar tebrik ediyorum. Ben sözü uzatmadan gündemimizin diğer maddesine geçmek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, kucaklıyorum.